Minyonların harekete geçmesine 30 saniye. Minyonlar harekete geçti.
Elini korkak alıştırma. Bana bir sır ver. Gidelim mi? Merhamet dilenmek için çok geç.
İlk kan döküldü.
Artık benim oldular.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Çok çekici.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Ne istediklerini biliyorum. Bana güvenmiyor musun? Sabrına hayranım.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Elini korkak alıştırma. Bana bir sır.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Gidelim mi? Çok çekici.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AHRİ oynuyoruz.
Ne istediklerini biliyorum.
Ben bu maçta abi mid ve solo seçtim. Ama sup geldi. Öyle yani şaşırdım açıkçası. Ay lan, büyük minyon alamadık. Ay oğlum, adam var bir sürü. Geliyorum kardeşler. Sakin olun. Geliyorum. Geliyorum baba. Şuna bir E. Şuna bir E. Ah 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 ah. Tutmadı E, tutmadı. Tutmadı, tutmadı, tutmadı. Ay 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 ay. İğrenç oynadım. İğrenç oynadım. E tutmadı başta. O kötü oldu bayağı. Çok kötü oldu. Talon helal olsun. Salona helal olsun. Ciddi söylüyorum, Talon'a helal olsun. Adam gibi adam.
Hatırlamıyor musun?
TP atalım da geri kalmayalım abi.
Çünkü level almamız lazım. O yüzden arkadaşlar dur. Şunu da bir düzelteyim. Ha, tamam. Aha, MFE tutturabilirsek harika olur. Tüh ya, MFE tuttursaydık E güzel olurdu. Olmadı. Hadi be. Hadi be. Ah. Ah ah. Kanki çek kanki. Oo, oğlum ne yaptı lan? Oğlum 268 ne kardeş? Kardeş 268 vurdu adam.
Takımından biri
Ay.
Takımından biri katledildi.
Kaçabilir miyiz? İnşallah. İnşallah. Hey.
Rakip ikiledi.
Ne diyeceğimi bilemedim abi. Yani benim E M Miss Fortune ulti attığında benim E var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. O yüzden bir şey demeyeyim. Yalan olmasın. Bugün arkadaşlar AHRİ oynuyoruz. Bu gümüş 4 tek çift. Yani dereceli tek çift. Bu hesabım tek çiftte gümüş 4.
Elini korkak alıştırma.
Esnekte bronz 1. O şekilde geliyorum, geliyorum, dalma, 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 dalma. Dalma, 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 dalma. Çık, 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 çık. Vayne var, çık. Çık, çık, çık. E 8 saniye.
Bir sır.
8 saniye. İğrenç oynadım, iğrenç. Ya asist almaya çalıştım. Yani şimdi şöyle düşündüm. Neden orada ben ulti attım? Eğer yani ben sandım ki adama vurmadım. Yani ben sandım ki asist alamayacağım. Ben asist alamayacağımı sandığım için oha lan o lafa işlemedi. Arkadaşlar ben orada neden ulti attım? Benim orada ulti atmamın sebebi ben düşündüm ki Nami mesela Talon Nami'yi keserse bana asist gelmeyecek sandım. Bana asist gelmeyeceğini sandığım için ne yaptım? O yüzden ulti attım ki bana asist gelsin. Bir iki kere vurayım bana asist gelsin diye ulti attım orada. Anladınız mı? Olay bu işte. Arkadaşlar olay böyle.
Kule barikatları düşmek üzere.
Dur abi ya. Neyse 6 iyi. 6 iyi abi, 6 iyi. 6 iyi. Dur bir dakika. Ah tutmadı be. Vayne neden sinirleniyorsun abi? E attım. Neden sinirlendin Vayne? Ayıp bir şey mi yaptım? Sadece V attım. Ah. Lan oğlum. Helal. Bana, oğlum bana niye geldi lan kill? Abi. Kill bana niye geldi abi? Anlamadım ki ben lan. Allah Allah. Talon bence Miss Fortune alacak. Uuu, Olaf vuruyor abi. Talon bir sal. Tövbe estağfurullah. Abi dur. Bir ayakkabı alsam iyi olur mu? Neyse ayakkabı sonra yaparsın da. Liandry'yi al gibi güzel olur. Aynen. Liandry güzel olur. Uuu, Talon. Helal olsun. Seri hook geldi. Helal olsun Türkiye. Ana. Yere düşmüş.
Çok çekici.
Kuleye al Vayne. Aha tuttu. Tüh, Q'yu ya şey attım yani. Oğlum ne oldu? Pink mi girdi lan? Q'yu geç attım. Q'yu geç attım aynen. Aslında E Q W yapsaydım, o combo yapsaydım güzel olurdu. Johnny nerede de? Neden yapmadım bilmiyorum. Harbiden. Dur bekle. Tekrar bir E tutturabilirsek. Hop. Ana korkuyor galiba. Dur bakayım.
Şöyle yapalım aynen. Şimdi buraya totem var. Bir de buraya totem atalım. Bir de şuradan bir E atarsak helal olsun. Helal olsun. Hop. Yani ben orada niye ulti attım? Şu yüzden. Eğer ulti atmasaydım ne olurdu? Ulti atmasaydım arkadaşlar, yani garanti almak istedim. Aynen. Garanti almak istedim. Yani şey olabilirdi. Ben orada ulti atmasaydım belki kaçabilirdi. Ulti atabilir. Mesela orada Miss Fortune bize ulti atsaydı ne olurdu? Miss Fortune orada bize E atsaydı. Oo, oo, oo. Vayne geliyorlar. Vayne geliyorlar. Kaç Vayne kaç. Vayne kaç. Vayne kaç. Adam uyardı ama haklı adam. Adam uyardı. Vayne kaç. Kaç. Helal olsun, helal olsun. Bekle. Şimdi abi. Adam haklıydı ya bak. Ben ama ilk başta anlamadım. Niye bizim takım SS verdi? Talon niye dikkatli olunmasını işaret etti? Ben onu ilk başta anlamadım. Sonra anladım ki adamlar geliyormuş meğerse. Abi Talon bakayım. Talon item güzel. Set üçlü kuvvet. 43 altın gerekiyor. 25'e 19. Rakip takımda Garen var. 3-4-4. Garen gitti. Şimdi abi mid'e gidelim aynen. Mid'e gidelim. Bizim skorumuz da yakıyor 13-10. Değil 1-3-10. Dur Vayne'in yanına gidelim. Vayne'i koruyalım. Geldim Vayne. Geldim. İç şunları reis. J4 çıkmasını diyor. Ben de çıkıyorum. La la la. Ay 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 ay. Ha? Hadi hadi bakayım. Hayır mı kardeş? Dur la. Dur.
Talon. Vay be, Talon aldı onu. Ah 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 ah. MF'ye tutsaydı lan ne güzel olurdu la. Tutmadı ki. Tutmadı la MF'ye. Tüh. Yine tutmadı, görüyor musun ya? Oğlum kule altı girme, kule altı girme, kule altı girme. Kule altı girme. Kule altı girme. Hop ayartıldı. Güzel. Harbi güzel işe yaradık. Harbi diyorum güzeldi bak. Harbi diyorum. Güzel la güzel. Harbi diyorum bak. Harbi güzel. Abi ben Ahri'yi sevdim galiba. Büyük ihtimal sevdim yani. Şimdilik bir problem gözükmüyor ama ileride ne olur onu da bilmiyorum. Viktor'a bir E atabilir miyiz? Hoppala ah be. Tutmadı. Ah ah öldük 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 öldük. Kim bana şifa bastıysa Allah razı olsun diyorum. Ah E tutmadı la yine. Oğlum Talon ne yapıyor la adam? <laughs> Talon uçan tekme attı. <laughs> Gördünüz mü? Talon duvarın üstünden böyle zıpladı, uçan tekmeyle adamlara daldı. Harbi diyorum helal olsun Talon. Bir şey değil. Ha Vayne. Vayne sen mi şifa bastı? Allah razı olsun Vayne.
Elini korkak alıştırma.
Ben ne? Talon ben bastım diyor. Ha doğru ya. Takımda sadece Vayne'de şifa var. Sende tutuş tur var. <laughs> Adamda <laughs> şifa yok ama o bastı, salak mısın sen ya? <laughs> Lan ya. Sen tutuştur. <laughs> Abi ya. Harbiden bir tek Vayne'de şifa var. Sağ ol Vayne. Allah razı olsun. Dur Vayne'in yanına gidelim. Bir arayıcıyı bir açalım bakalım var mı kiden gelen totem motem sotem kotem var mı bakalım. Baron iyi fikir ama adamlar var. Dur hepsini bir canlı yapayım da. Dur ejdere bir görüş atalım. Tamamdır Baron gel abi. Adamlar var Talon. Set oyundan mı düştü abi? Gel Baron'a.
Çok çekici.
Ben geliyorum abi. Hadi bakalım. Gelin abi demiş. Geldim abi. White dönerse biz de. Ay. Vayne gitti la. Vayne gitti. Hatta'ya gitti. Aa.
Çarpı girdi beyler. Çaldırabiliriz baronu yalnız. Benim şeyim yok. Dur. Aa, E tutmadı. E tutmadı. Helal olsun, Jarvan aldı. O ne oluyor lan orada? Ah, tutmadı tutmadı. Dur dur, ne oluyor lan orada set? Yavaş kanki. Yavaş. Helal olsun takım. Bitir. Bitir, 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 bitir. Bitir, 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 bitir. Helal olsun. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. <laughs> Oh, nereye ışınlanmışım lan ben, bana bak.